Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, ölüm ile ilgili hadisler. Peygamber Efendimiz ölüm ile ilgili neler söyledi? Videomuzu sonuna kadar izleyelim. Sizden hiçbir kimse maruz kaldığı bir zarar sebebiyle ölümü temenni etmesin. Mutlaka bunu yapmak mecburiyetinde hissederse bari şöyle söylesin. Rabbim, hakkımda hayat hayırlı ise yaşat, ölüm hayırlı ise canımı al. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ölülerinize La ilahe illallah demeyi telkin edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ölülerinize Yasin suresini okuyun. Yine Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir başka hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. İnsan öldüğü zaman gözleri nasıl belirip kalıyor görmez misiniz buyurmuştu. Cemaat evet görüyoruz dediler. Bunun üzerine işte bu gözünün nefsini yani çıkan ruhunu takip etmesindendir buyurdular. Mümin alnının teriyle ölür. Ani ölüm kafir için gadab-ı ilahinin bir yakalamasıdır, mümin için bir rahmettir. Izdırap ve matemi sebebiyle yanaklarını yolan, üst başını yırtıp dövünen, cahiliye duasıyla dua eden bizden değildir. Cenazede çabuk olun. Eğer salih biri ise kendisine iyilik yapmış olursunuz. Böyle biri değilse belayı bir an önce sırtınızdan atmış olursunuz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kabrin kireçlenmesini, üzerine bina yapılmasını, üzerine oturulmasını, üzerine yazı yazılmasını ve ayakla basılmasını yasakladı. Ben sizi kabirleri ziyaretten men etmiştim. Artık onları ziyaret edebilirsiniz. Çünkü onlar size ahireti hatırlatır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine ehlinin mezarına uğramıştı. Mezarlara yüzünü çevirerek Esselamu Aleyküm ey kabir halkı, Allah sizi de bizi de mağfiret buyursun. Sizler bizim seleflerimizsiniz. Biz de arkadan geleceğiz buyurdular. Kim çocuğunu kaybeden bir anneye taziyede bulunursa cennette ona bir bürde giydirilir. Ölüyü mezara kadar üç şey takip eder: ailesi, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, ameli kendisiyle baki kalır. Ölüp de pişman olmayan yoktur. Mutlaka herkes nedamet duyar. İyi yolda olan hayrını daha çok artırmadığı için pişman olur, nedamet duyar. Kötü yolda olan da nefsini kötülüklerden çekip alamadığına pişman olur, nedamet duyar. Bir insan ölünce üç kişi hariç ameli kesilir. Sadakayı cariye bırakan veya istifade edilen ilim bırakan veya kendisine dua edecek salih evlat bırakan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam altmış üç yaşında vefat etmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Zevkleri bıçak gibi keseni yani ölümü çok hatırlayın.